Merhaba arkadaşlar, selamlar. Ee, geçen bir video çekmiştim oturum kartını Polonya'da nasıl aldım diye. Ee, bu videoda kartlarımı gösterdiğim için YouTube beni koruma amaçlı kimlik bilgilerimi içerdiği için video, e, video, video yayından kaldırdı videoyu. E, bana da e-mail'den mesaj attı. Hani bir daha kesinlikle kartlarınızı göstermeyin diye. Aynı videoyu bu sefer kartlarımı göstermeden çekiyorum arkadaşlar. E, size sadece oturum hakkında bilgi vereceğim. E, buraya geldikten iki hafta sonra kod doksan beş aldıktan sonra burada işbaşı yaptım. Yaklaşık iki üç ay sonra şirket e, bana randevu aldı. Randevu günü göçmen bürosuna gidip şirketin verdiği evraklarla kendi verdiğim evraklarla, evrakları birleştirip e, göçmen bürosuna sundum. Bütün evrakları eksiksiz te- teslim ettim. Orada parmak izi verdim arkadaşlar. Parmak izi verdikten yaklaşık üç ay sonra oturum kararım çıktı, üç yıllık. Oturum kararım çıktıktan yaklaşık e, bir kırk gün sonra falan da oturum kartımı aldım. Yani yaklaşık iki hafta önce falan oturum kartımı aldım. üç yıllık oturumu aldım arkadaşlar. E, şimdi bak bakın bana YouTube'dan şimdi arkadaşlar ulaşıyor Messenger üzerinden. Oturumla ilgili, ilgili e, sorular soruyorlar. E, bazıları firmanın onlar için oturuma başvurduğunu söylüyorlar. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Firma sizin adınıza oturuma başvuramaz. Firma sadece sizin için randevu alır. Kendine ait olan evrakları size verir. Randevu günü oraya gidersiniz göçmen bürosuna. Firmanın verdiği evraklarla kendi evraklarınızı birleştirip oraya sunarsınız. Eksiksiz bir şekilde evraklarınızı teslim edersiniz. Parmak izi verirsiniz. Ondan sonra çıkar çıkıp gelirsiniz. Firma, bazı firmalar burada insanları kandırıyor. Nasıl kandırıyor? Oyalıyor onları vizesi bitene kadar. Oturuma başvurduk. Oturuma firma başvuramaz. Hani böyle bir şey söylüyorsa size yalan söylüyor arkadaşlar. Vizeniz biter burada. Ondan sonra oturuma da başvuramazsınız. Vizeniz bittiği için ülkeyi terk etmek zorunda kalırsınız. Aksi takdirde deport yersiniz. En az beş sene hiçbir Avrupa ülkesine giremezsiniz arkadaşlar. Hani bazı şeyleri hani araştırın yani. Öğrenin. Hiçbir şirketin sizi kullanmasına izin vermeyin. Ha, bu işleri kolay kolay Polonya firmaları yapmaz ama maalesef bizimkiler bunu sık sık yapıyor. Genelde mağdur olan insanlar bizimkilerin yönettiği firmalardan mağdur oluyor. Bu yüzden arkadaşlar e, buraya geldikten iki üç ay sonra şir- şirket size randevu almıyorsa şirkete hani e, baskı yapmaya başlayın. Size en kısa zamanda randevu alsın, oturuma başvurun. Vizeniz bitmeden kesinlikle oturuma başvurun arkadaşlar. Vizeniz bittikten sonra oturuma başvuramazsınız. Hani sıkıntı yaşarsınız, bilginiz olsun. Ben şimdi burada e, ehliyete de başvurdum. Polonya değişim ehliyetine, ehliyetine. Bu süreç daha devam ediyor. Yakında bitecek. Polonya ehliyetini aldıktan sonra A'dan Z'ye neler yaptığımı, hangi evrakları hazırladığımı, hangi evrakları verdiğimi, ehliyeti nasıl aldığımı bunların hepsini size anlatacağım arkadaşlar. Ee, şimdilik oturum videosu ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Tekerinize taş değmesin. Kazası belası işleriniz olsun. Ee, tekrar yakında görüşmek üzere arkadaşlar. Selamlar.